Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan ben de iyi olurum. Allah'ın izniyle sizin için gene bakacağız. Yani sizin fincanınızdan şansınıza ne çıkacak Allah'ın izniyle. <clears throat> Yorumlamaya başlayacağız. Abone olsan alma verme dengesi için çok iyi olur. Siz de vesile olursunuz. Biz büyük bir aile olduk. Allah'a şükürler olsun. Hepinizi candan gönülden seviyorum canım. Bu bir genel faldır, topludur. Kim açarsan onundur. Bakalım şimdi, bakın fincanınız kocamandır gene. Hep kocaman kocaman açıyorum. Evde değilim canım. Yani kupayla içiyoruz, size öyle açıyoruz canım. Görüntünüz büyük bir kalbiniz kırılmış canım. Ve bir kırık kalbiniz var. Bir de ben dışarıdayım, çok esiyor. Böyle bir esiyor, görüyorsunuz rüzgarın sesi nereye kadar gidiyor. Balkondayım böyle. Çok e, terasta çok güzel esiyor. Bir de çok güzel havalar geliyor. Bir kişi canım bir aslan gibidir. Sırtınızı ona dayandıracaksın. Hayırlı size gelecek ve çok iyi bir insandır. Hem mutlu olursun hem de çok size iyi gelecek canım. <clears throat> Küçüklüğün çok şımarıklıkla büyümüş. Sanki dadıların üstünden elinden büyümüşsün. Yani dadıların elinden kaldırıp indirmişler seni. O kadar şımartmışlar ki yani şimdi kimse seni tutamaz gibi bir haldesin canım. O kadar e, şımarıksın şimdiye kadar da. Yani seni el üstünden büyütmüş bir kızımızdır canım bu. Sesim de güzel gelmiyorsa rüzgarın sesinden gelmiyor. Çünkü çok fazla aşırı rüzgar var. Esiyor canım. Bir erkek sizi o kadar seviyor, o kadar özlemiş ki sanki birbirinizden ayrılmışsınız. Yeniden bir buluşma olacak. Yeniden bir buluşmuşsunuz. Buluştuğunuz için birbirinize sarılmışsınız. Birbirinizi özlemişsiniz. Birbirinizin gölgesine muhtaçsınız. Ve bu kişi seni öpüyor. Sana destek veriyor. Sana e, böyle bir sanki ben varım, sırtından ben varım. Kendini üzme, sana sahip çıkacağım. Senin yanındayım. Yok kedim beni bırakmıyor. Yani sürekli size böyle e, teselliler veriyor canım. Bir kişi de canım. Bir de biri oturmuş sigara içiyor. Çok sabırsız bir insan var. O kadar sabırsız ki sigara içiyor, içiyor, biri söndürüyor, biri içiyor. Sürekli o kadar sıkıntılı bir insandır. O aşırı derece esiyor, sallanıyor videom canım.
Bir hasabi, bir üzülüyor, bir sıkıntısı var. Bir mal kaybetmiş. Sanki ya insan kumar oynuyor ya bir şey yapıyor ki bir malını kaybetmiş. Bayağı kayb yani kaybı var. Bu kişinin kaybı görünüyor. Yani bir erkek çocuğun müjdesi var size. Bu erkek müjde çocuğu size olacak. Bu sene içinden bir erkek çocuğun müjdesi oluyor. Erkek çocuk yüzü yuvarlak, gözleri biraz kurşunu gibi duruyor canım o kişinin. Bir kişi diyor ki valla benden başka benim elbisem var, bir de bıçağım var, bir de yüreğim var. Yüreğimden başka kim bir şeyim yok. Ama ben cesaretine, ruhuma, dürüstlüğüme bekliyorum ve güveniyorum. Herkes hodri meydan. Herkes karşıma çıkarsa çıksın, ben kendime sahip çıkarım. Kimsenin desteğim yok, kimsede ihtiyacım yok. Ben kendi kendime yeterliyim canım. Sürekli bunu söylüyor. Biridir elini sanki eline hançer almış gibi. Sanki o kadar sinirleniyor ki diyor gidip bir kişiyi hançerleyeceğim, ya keseceğim, ya biçeceğim, ya öldüreceğim. Çünkü çok sinirlenmiş. Sonra gene sakinleşiyor, gene böyle kendi kendine geliyor. Acaba neden bunu yaptım? Yanlıştır, yanlış bir şey yaptım. Kendine geliyor sonra. Bir yerden bir bayan size fal açmış. Bu bayan belki altmış beş var, belki daha üstün olabilir bu kişinin. Ama güzel fal açmış, siz de bakıyorsunuz. Saçlarınız sarı, çok güzel bir bayan görüyorum. Sevdiğin kişi, sevdiğin kişi için fal açmaya başlamış ve fal bakıyor yani. Bir kişilik bir gruptur. Bu gruplar sanki bir kişiye pusu kuruyor. Pusu kuracak, ya dövecek, ya bir şey başına getirecek, ya bir plan, plan projesidir. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu artık ne yapacaksa bir e, şeyin peşinden, bir kötülük peşinden bir kişidir. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yedi tane yolunuz var. Bu genel bir faldır. Kime uyarsan alın, uymuyorsan atın. Yollarınız kısa kısa var da bazılar kapalıdır, gidemezsiniz de. Bir yolun ağzından dua ediyor. Duaları yani inşallah kabul olur. Bir de bir kapının ağzına görüyorsun, bir atınız geliyor. Ata binmişsin, sanki muradına kavuşmuşsun ya da kavuşacaksın. Her an kavuşabilirsin ya kavuşmuşsun canım. Güzel bir müjdelerdir Allah izin verirsen canım.
Bir bayan, bir erkek, bir bayan sanki erkeği elinden almış, çakma sarı kadın şimdilik diyelim otuz yaşlarından, yani yirmi beş yaştan itibaren iki kişinin arasına girmiş, sevdiğin kişi elinden almış. Adam sevmiyor da ama o kadar kandırmış ki, o kadar inancı gelmiş, yani inanmış bayağı. Bir inanmaya başlamış. Neyse acaba kalmış sürekli. Canım bir kişi sizi sırtına alıyor, doktora götürüyor. Bu kişi seni seviyor, seni sayıyor ve seni çok düşünen biridir. Artık neyin var? Küçük bir rahatsızlığı ama sanki sırtına almış gibi seni götürüp arabaya koyup götürüyor. Canım bir sancı başlamış, karın ağrısı, mide ağrısı ya da zehirlenmişsin ama hangisidir yani? Bir dosya var canım. O dosya o kadar mahkemeler oluyor, bir türlü sonu olmuyor, sonu gelmiyor. Uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. Sonu gelmediği için ne yapacak bilmiyorsun. Acabalarda kalıyorsun ve ne yapacaksın? Çırpınıyorsun canım. Işık gözüme girdi arkadaşlar. Uğraşıyorum, bir de bakıyorum. Sıkıntını da görüyorsun, hemen bardağım kurudu. Kadar içtim de yeni içtim, dolu dolu, sıkıntılar dolu. Ama hemen kurudu, hava vuruyor ya, rüzgar esiyor canım. Bu artık çıldırmak üzere. Bunun sonu gelmedi. Hep mahkeme bu celse, bu celse, bu celse hale gelmemiş. İki celseden sonra bunun sonu gelecek canım. Birisinin ateşi sürekli çıkıyor. Anası endişeleniyor. Bir çocuk tektir. Sanki bu çocuk babasından uzak biri. Yani çok kötü bir durumda. Ve sıkıntı yaşıyor, sıkıntı çekiyor. Ne olacak kendisi de şaşırıyor. Acabalar çocuğun bir şey olmasın. Babası yok burada. Böyle bilmem ne ne yapacak. Üzülüyor canım. Bir kişi de canım çok böyle e, güler yüzlü, tatlı, şirin, şipşirin, böyle bir yazma başında kapalı, böyle bir kundak başı yapmış, bir de bir gül saçına takmış. Sevdiğin kişi de peşinden dolaşıyor. Bir demet gül de eline vermiş bu kızın. Kadar seviyor ki anlatamam. Çünkü o da cilveler yapıp konuşuyor, cevap veriyor canım.
Bir hastane kapısı sanki üç kişi doktordur. Üç kişi, iki kişi birbirine giriyor. Sanki nedendir? Üçüncü kişi yani aralarından kalıyor. Ama suçlu üçüncü kişidir. Üçüncü kişi sanki dedikodu yapmış. O dedikodu yapan kişi yüzleşiyor. Yüzleşiyor, doğru söylüyor. İkisinden de bir özür dileyecek. Yani bir özüre borçludur. Neden bunları birbirine düşürmüş gibi bir durum. Bir bıyıklı bir erkekti. Saçını taramış, böyle yüzünün doğru biraz biraz geliyor. Çok yüzü geniş bir erkek ve yakışıklı. Sizi düşünüyor canım ve sizi çok seviyor. Değerini bilin. Yani bu kişi. Bir yaşlı gözlüklü sanki patronunuz olabilir. Bir de bir başınızda olabilir biri. Bu kişi patronunuz olabilir, kayınbabanız olabilir, babanız olabilir. Biraz emir yağdıran, seven biridir. Yani emir yağdırıyor sürekli. Sert bir adam, sert bir tepki gösteriyor. Bu kişi sürekli canım. Sevdiğin kişiyi sanki seni özlemiş, bir pencerenin önüne geliyor, kapı komşusunuz. Pencerenin önünde sana işaretler veriyor. Sen bir şey anlamıyorsun. Elini diyorsun ne gözünden elinle sallanıyorsun. Ne istiyorsun? Ne var? Sana anlatıyor ama bilmiyorsun sanki. İstemiyorsun evdekiler de doysun. Sanki koşuyorsun. Biri denize gir, denizde yani merdivenlerden iniyor. Yalnız saçları göğüsten daha aşağı inen biridir ve sizi çok seviyor bu kişi. Böyle sevgi dolu biridir zaten bu kişi canım. Bu kimse çok iyi bir insan yani. Ee, bu neyse İnşallah yani iyi bir şeyler olur. Bir yalnız bir tatile gidiyorsunuz canım. Bir yalnız tatiliniz var. Bir de sevecen bir insansın. Bir de çok sevimlisin. Hiçbir şeyin yok. Sanki bir e, küçük bohçaya, e, küçük çanta, bel çantası elinde gidiyorsun bir yere canım. Bir yere gidiyorsun ama yalnızsın. Sevdiğin kişi, seven kişi aklına gelen kişi aklına gelecek. Arkadaşlar tabağımız kurudu hemen. Hava burnun gibi esiyor. Baksana aniden kurudu. Yeni koydum buraya, dolu dolu görüyorsun ne hale geldi. Benim elimde değil yani.
Bir balığınız var canım. Bu balık da e, sanki denizden yeni çıkacak. O sizin rızkınız olacak. Nasibinizdir. Bir yüksek bir yere çıkacaksın. Yani düşmüşsün, yüksekliğe çıkıyorsun gene. Birisine sarılıyorsun. Saçları sarı, çok tatlı, burnu küçük. Adam da mavi gözlü, saçları gürdür. Yani bir kişi. Seni seviyor canım. Bir de bir yaralı gibi sanki sen darba vurmuş gibi biridir. Bağırıyor, çağırıyor. Sevdiğin için ama kalbini çok kötü kırmışsın arkadaşım. O kadar kalp kırığı yaşamış ki haddinden fazla. Yani gözyaşınız var, sıkıntınız var, nazar var üstünüzden, ay ve yıldızınız var. Bir haber duyacaksınız. Bu haber duymuşsunuz. Uğraşırsın bunun tamamını getirmek için neyse inşallah getireceksiniz. Bu nedir canım? Ve kendine çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Bugün de bu kadar.